Sevgili vicdan gönüllüleri ve kıymetli katılımcılar, YouTube'dan bizi canlı izleyen izleyicilerimiz. Bugün burada adaletin ve özgürlüğün sesi olan Ayşenur Ezgi Eygi'yi anmak için toplandık. Onun adı yalnızca bir bireyi değil, aynı zamanda vicdanı, cesareti ve direnişi simgeliyor. Ayşenur yaşadığı her dönemde adaletsizliklere karşı duran, sesi kısılmış insanların yanında yer alan bir insandı. O yalnızca kendi hayatını değil, başkalarının hayatlarını da güzelleştirmek için çabaladı. Kadınların, gençlerin, emekçilerin, farklı inanç ve kimliklerin haklarını savundu. Çevresindekilere umut oldu, cesaret verdi ve haklı olmanın ne demek olduğunu bizlere öğretti. Onu tanıyan herkes samimiyetini, sıcacık gülümsemesini, adalet için gösterdiğini kararlılığı gördü. Ayşenur hiçbir zaman kolay olanı seçmedi. Doğru bildiği yolda yürüdü. Onun için asıl olan, değerli olan gerçeğin ve vicdanın peşinden gitmekti. Burada Ayşenur Eygi'yi anmak için değil, aynı zamanda onun mücadelesini yaşatmak için bulunuyoruz. Onun adıyla adaletin, özgürlüğün ve insan onurunun sesi olmaya devam edeceğiz. Sevgili Ayşenur, biliyoruz ki sen aramızdan ayrıldın. Ama bıraktığın izler, söylediğin sözler, taşıdığın değerler bizimle yaşıyor. Sen bu dünyanın daha adil bir yer olabileceğine dair inancımızı büyütmeye devam ediyorsun. Sana söz veriyoruz, senin mücadeleni unutmayacağız ve senin yolunu sürdürmeye devam edeceğiz. Nurlar içinde uyu, kalbimizde daima yaşayacaksın. Burada Ayşenur'un babası Mehmet Suat Eygi'nin bize gönderdiği bir mesajımız var. Onu yayınlıyoruz şimdi.
Merhaba, ben Mehmet Suat Eygi, Ayşenur Ezgi Eygi'nin babasıyım. Öncelikle bu programı, bu anlamlı programı hazırladıkları için Vicdan Vakfı'na çok teşekkür ediyorum. Ayşenur Ezgi Eygi'yi kısaca anlatmak gerekirse, yaşamı adı gibiydi. Hayat doluydu, ışık olmuştu ve özgürlük, adalet, eşitlik bunlar vazgeçilmezleriydi. Ve dünyanın neresinde olursa olsun mazlum insanlarla empati kurabiliyor, onların acılarını hissedebiliyordu çocukluğundan itibaren. Ve büyüdüğünde daha aktif bir şekilde zulümle mücadele, haksızlıkla, adaletsizlikle mücadele diye devam etti. Onu Myanmar'daki göçmen çadırlarına, Filistin'deki mazlum insanların yanına götüren bu vicdanı oldu. Ve bu vicdanından korkanlar onun hayatını bir zeytin ağacının altında son verdi. Geçen bir yıl acımızı hiç azaltmadı. Aksine her gün daha çok özledik. Onun ilkelerine, bağlılığına, mücadelesine, cesaretine daha çok özledik. İnşallah Filistin'deki bu dram son bulur ve belki o zaman acımızı biraz hafifler. Ayşenur şimdi bizimle değil ama anısı dünyanın her yerindeki vicdanlı insanların adalet mücadelesinde yaşamaya devam edecek. Tekrar bu Vicdan Vakfı'nın hazırladığı bu programda emeği geçen ve katılımcıların hepsine selamlar, saygılar.
Vicdan Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu'na konuşma hakkı veriyoruz. Buyurun.
Evet, teşekkür ederim. Herkese merhaba, hoş geldiniz sevgili konuklar. Ayşenur Ezgi Eygi 26 yaşında bir sene önce bugün hayatını kaybetti. Mazlum insanlar için, vicdanı için Filistin'deydi ve büyük bir fedakarlık göstermiş. Ayşenur Ezgi Eygi Aydın Nazillili bir hanımefendi. ABD'de Seattle Üniversitesi'nde okumuş ve o üniversite ve çevrenin de insan hakları, demokrasi anlamında mümbit bir ortamı var. Böyle bir ortamda yetişmiş bir insan ve insan hakları alanında ahlak, adalet, vicdan, merhamet gibi kavramlara duyarlılığı artmış bir insan. Ve ardından işte biliyorsunuz Filistin'e gitti. Batı Şeria'da Beytiya köyünde yerleşimcilerin işgal girişimcilerine karşı Filistin halkının yanında yer aldığı bir gösteride bir cuma namazı kılınırken yerleşimciler cuma namazı esnasında Filistinlileri korumak için orada bulunan ABD'li insan hakları aktivistlerine ateş açtı. ABD'den gelmiş olan, aynı zamanda ABD vatandaşı da olan Ayşenur Ezgi Eygi orada başından vurularak hayatını kaybetti. Biz bu Davranışı 2024 yılının örnek vicdan davranışı seçti. Her hafta Vicdan Vakfı haftanın örnek vicdan davranışını seçiyor ve hepsini topladığımız zaman 52 hafta arasında gönüllerimiz Ayşenur Ezgi Eygi'yi seçtiler. Bunu gerçekten çok hak ediyor. Vicdan Vakfı dünyaya vicdanla bakan insanları öne çıkarıyor. 2003 yılında gördüğünüz gibi Vicdan Vakfımızın salonunun duvarında asılı olan Rachel Corrie ABD'den gelerek Filistinliler için onların evlerinin yıkımına karşı mücadele verirken bir İsrail buldozeri tarafından ezilerek hayatını kaybetmişti. Vicdan Vakfı ilhamını bu değerli davranıştan alıyor aynı zamanda ve biz vicdan kavramını hayatında, fiillerinde, pratiklerinde göstermiş olan insanları çok önemsiyoruz. O yüzden her hafta dünyaya bu gözle bakıyoruz. Bundan dolayı bakışlarımıza devam ettik ve 2024 yılında da yine aynı şekilde ABD'den gelerek Filistin'de soykırıma karşı mücadele veren Ayşenur Ezgi Eygi'yi yılın insanı seçtik. Gerçekten hak ediyordu ve bugün onun ölümünün birinci yıl dönümü. Ölümünün birinci yıl dönümünde aslında kendisi dirilip kalksa, gelse, bu dünyaya baksa ya der ki bir değil 10 canımı veririm. Bana öyle değil. O hayatını kaybettiğinde daha bu kadar insan ölmemişti. Daha bu kadar vahşet yaşanmamıştı. 70 bine yakın Filistinli katledilmemişti. 20 bine yakın bebek çocuk katledilmemişti. 500'e yaklaşan insan açlıktan ölmemişti. Vehamet şu anda çok daha büyük. Ayşenur Ezgi Eygi'nin fedakarlığının ne kadar anlamlı ve ne kadar büyük olduğunu bugünlerde daha çok anlıyor. O İsrailli yerleşimcilere karşı Osmanlı döneminde de bilinen önemli bir köy, zeytinlikleriyle önemli bir köy, Beytiya'da halkın yerleşim yerlerini savunuyordu ve o bölgede en az 13 Filistinli öncesinde de katledilmişti. Buna rağmen tehlikeleri göze alarak katledilen insan hakları savunucularının olduğu yere tekrar tekrar o insanlar orada topraklarını savunurken kıldıkları cuma namazı esnasında onları korumak için yanlarında dur. Son derece riskli bir işti yaptığı ve maalesef ki başından vurularak katledildi. O temiz bir vicdanın bedeli olarak hayatını tüm insanlığa sunuyor. Bizim görevimiz de onu unutmamak, unutturmamak. Vicdan Vakfı o yüzden Ayşenur Ezgi'yi hiç unutmuyor ve Duvarlarında onun resmini taşıyor, taşımaya da devam edecek. En önemlisi kalbimizde onun hatırasını taşıyacağız, hiç unutmayacağız. Ve bunu topluma da anlatacağız. Vicdan Vakfı olarak bugün bu çalışmayı yapıyoruz. Farklı kesimlerden insanlarımız burada. Ama hepimizin ortak duygusu zulme, vicdansızlığa karşı vicdani görevini yapmaya çalışan Ayşenur Ezgi Eygi'nin yanında olmak, onunla birlikte kalbimizin atmasıdır. Hepimizin ortak yanı.